Evet, herkese merhabalar. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün paçavra hastalığından yani subakut tiroiditten bahsedeceğiz. Ben paçavra hastalığı diyorum. Kendisini bu şekilde adlandırıyorum. Biliyorsunuz halk arasında ülkemizde nezle, grip gibi olan hastalıklar işte hastayı bir hafta 10 gün, bir hafta bilemedin 10 gün yatağa serdiği için hastaya işte paçavra hastalığına yakalanmış diyoruz. Halk arasında nezle, grip gibi hastalıklara paçavra hastalığı deniyor. Ancak bugün benim bahsettiğim benim paçavra hastalığım yani subakut tiroidit çok daha muzdarip bırakan hastayı, çok daha şiddetli semptomları olan ve öyle bir hafta 10 günde de geçmeyen bir hastalık. Tabii ki tedavisi var. Bunlardan bahsedeceğiz. Komplikasyonlarından bahsedeceğiz. Ancak benim kendi paçavra hastalığım olan subakut tiroiditi bugün işliyor olacağız. Evet, öncelikle ne yaptığımıza yeniden bir göz atalım. Biz tiroid hastalıklarında bir seri yapmıştık. İlk 4 videomuzu gerçekleştirdik. Yaklaşık 25 videoluk bir seri olacak. Bugün subakut tiroidit, namı diğer paçavra hastalığından bahsediyor olacağız. 5. videomuz. Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Subakut tiroidit dediğimiz şey aslında tiroid bezimizin iltihabıdır. Biliyorsunuz tiroid bezimiz vücudumuzun boyun kısmımızda, boynumuzun tam önünde, yemek borusu, nefes borusunun önünde yer alan küçük bir organ, kelebek şeklinde bir organ. 10-15 mililitrelik, 10-15 miligramlık bir 10-15 mililitrelik bir organ, oldukça küçük ancak çok fazla fonksiyonu mevcut. Bunu daha önceki videolarımda bahsetmiştim. İşte tiroid bezimizin virüsler tarafından atake edilmesi ve tiroid hücrelerimizin virüsler tarafından parçalanmasıyla ya da hasara uğratılmasıyla subakut tiroidit dediğimiz hastalık meydana geliyor. Tabii ki şöyle düşünün, bir virüs neden gitsin bizim tiroid bezimize saldırsın? Bu genellikle şu şekilde oluyor. Genellikle çoğu zaman hikaye şu şekilde oluyor. Kişi bir nezle, bir grip geçirdikten sonra, yani bir farenjit gibi bir üst solunum yolu enfeksiyonu, bir boğaz enfeksiyonu geçirdikten sonra ve bunu atlattıktan kısa bir süre sonra, yaklaşık 2 hafta, 3 hafta gibi, bir ay gibi bir süre sonunda boğazında çok şiddetli bir ağrıyla bu hastalığın başladığını fark ediyor. Daha doğrusu genelde boğaz ağrısıyla başlıyor ancak ileride bahsedeceğim, başka hastalıklarla karışıyor. Bunu bir gripin devamıymış gibi hissediyor hasta. Ancak aslında yaşadığımız şey işte o geçirdiğimiz viral hastalık, yani geçirdiğimiz gribal enfeksiyonun iyileştikten sonra bu sefer virüslerin tiroid bezimize saldırmasıyla oluşan bir hastalık bu. Yani özetlemek gerekirse aslında bir üst solunum yolu enfeksiyonu geçirdikten sonra Bu semptomları, bu hastalığı atlattıktan sonra vücudumuzdaki virüslerin ya da virüs benzeri bir mekanizmanın tiroid bezlerimize saldırmasıyla ve tiroid bezlerimizi atake etmesiyle bu hastalık oluşuyor. Peki şöyle düşünebilirsiniz. Yani bizim bu virüsler tiroid bezimize saldırsın, tiroid bezimizi atake etsin, ne olacak ki? Nasıl olsa işte bu bir viral hastalık geçer diye düşünebilirsiniz. Ancak öyle olmuyor. Tiroid bezlerimize saldıran virüsler iki şey yapabiliyor. Bunlardan birincisi tiroid bezimizde bir enflamasyon, yani bir iltihaplanma oluşuyor, bir hasar bırakabiliyor. Bu hasar geri dönüşü olabilen bir hasar olabilir. Yani hafif bir tiroid bezlerimizde hafif bir zedelenme olabilir. Ancak tiroid bezlerimiz iyileştikten sonra çalışmaya devam edebilir. Ancak genellikle subakut tiroiditte pek de böyle olmuyor. Subakut tiroiditte tiroid bezlerimize saldıran virüsler genellikle tiroid hücrelerimizi öldürüyorlar. Yani tiroid hücrelerimizi patlatıyorlar. Bunları yuvarlak hücreler olarak düşünün. Ve bu hücreler bu virüsler tarafından atake edildiği zaman bu hücrelerimiz tabii ki ne oluyor? Ölüyor. Yani tiroid hücrelerimizi öldürüyor bu virüsler. Tiroid hücrelerimizin ölmesi neyle sonuçlanıyor? Biliyorsunuz tiroid bezlerimizin içerisinde bol miktarda tiroid hormonu bulunmaktadır. İşte tiroid bezlerimiz atake edildiği zaman, bu tiroid bezlerimizdeki tiroid hücrelerimiz öldüğü zaman bunların içerisinde bulunan tiroid hormonları bir anda dışarı sızıyor. Yani aslında tiroid bezimizin içerisinde, tiroid hücrelerimizin içerisinde bulunması gereken ve biz onu işte gün içerisinde yavaş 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 salgılamamız gereken hormonlar virüsler tarafından atake edildiğinde birden hücrelerin parçalanmasıyla birlikte içerisindeki bütün hormonlar birden kana karışıyor. Daha doğrusu dokular arasına sızıyor ve buradan da kana karışıyor. Tabii ki böyle olunca ne olacaktır? Vücudumuzda belki o gün salgılamamız gerekenden çok çok çok, belki 100 kat, belki 500 kat daha yüksek tiroid hormonu birden kana karışacaktır. Yani tiroid bezimizdeki tiroid hücrelerinin ölmesiyle açığa çıkan bu hücrelerin içerisindeki tiroid hormonları hızlı bir şekilde kana karışacaktır. Biliyorsunuz daha önceki videolardan da bahsetmiştim. Tiroid hormonu çok tehlikeli bir hormondur. Yani az olmasının vücutta ayrı tehlikeleri, çok olmasının ayrı tehlikeleri vardır. İşte bu tiroid hücrelerimizdeki tiroid hücrelerinin parçalanmasıyla açığa çıkan birden boşalan tiroid hormonları, aşırı miktarda kana geçen tiroid hormonlarına biz kanda baktığımız zaman ne görüyoruz? İşte önce bir tiroid hormonunun vücutta kandaki değerinde bir artış görüyoruz. Yani biz bu tiroid hücrelerimizi, tiroid hormonlarımızı kanda ölçtüğümüz zaman eğer bu virüs tiroid bezimizi atake ettiyse, böyle bir düşüncemiz varsa, aklımıza geldiyse ve tiroid hormonlarımıza baktıysak ne olacak? Tiroid hormonlarımızın kanda normalde olması gereken çok daha fazla miktarda arttığını göreceğiz. Bu grafikte gördüğünüz gibi örnek olsun diye yazıyorum. İşte başlangıç hormon değerimiz 17,5 ise hormon seviyemiz her geçen gün biraz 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 artacaktır. Çünkü neden? Doku aralarına sızan hücrelerin içerisinde hücrelerin patlamasıyla ortaya çıkan tiroid hormonları her geçen gün kana karışarak, her geçen gün kana karışarak normalde hücrelerin içerisinde bulunması gereken tiroid hormonları kana karıştığı için hormonal artış olacaktır. Tabii burada mesela örnek olarak bahsettim. Nisan ayında bu hastalığımız başladıysa biz Mayıs'a kadar baktığımız zaman ne olacaktır? Her geçen gün tiroid hormonlarımızın kanda bir miktar arttığını göreceğiz. Ciddi bir hormon artışı dönemi olacaktır. Peki tiroid hücrelerimiz virüs saldırılarıyla öldü ve tiroid hormonları açığa çıktı. Bu kana karışan tiroid hormonları, kanda yüksek ölçtüğümüz ve kanda fazla miktarda bulunan tiroid hormonlarına ne olur? Tabii ki hormonların vücutta bir döngüsü vardır. Yani tiroid hormonu kana karışır, belli bir işlev görür ve bir süre sonra vücut tarafından kullanılmış hormon atılır. Ancak tiroid hormonunun döngüsü çok hızlı değildir. Yani vücudumuzda yükselmiş ve bu kadar ciddi derecede yükselmiş tiroid hormonu hemen 1-2 gün içerisinde vücuttan atılmayacaktır. Vücuttaki etkileri hemen 1-2 gün geçmeyecektir. Burada Nisan ayında başlayan hastalığımız örneğin Mayıs ayına kadar tırmanışa geçecektir. Ve Mayıs'tan sonra belki bir ay sonra, belki 2 ay sonra yavaş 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 hormonlarımız düşmeye başlayacaktır. Ta ki kendi normal hormonal seviyemize gelene kadar ne kadar zaman geçecektir? Belki bir ayda, hatta 2 ayda belki normale dönüş zamanı olacaktır. Yani burada grafikte gördüğünüz gibi Nisan ayında başlayan hormon artışı Mayıs ayında en tepe noktasına ulaştıktan sonra Mayıs'tan sonra bu sefer Haziran ayında, hatta Temmuz ayına kadar normal seviyesine yavaş yavaş düşecektir. Yani Nisan, Mayıs, Haziran, hatta Temmuz'a kadar ne olacaktır? Hormonlarımız vücutta olması gerekenin çok üstünde seyredecektir. Yani neredeyse 2-3 ay boyunca çok çok fazla miktarda hormon kanda dolaşmaya devam edecektir. Normale dönüş oldukça uzun olacaktır. Çünkü neden? Dediğim gibi tiroid hormonu hemen vücutta hızlı bir şekilde atılabilen bir hormon değil. Peki bunun hormon artışı ve hormon düşüşü her zaman bu şekilde mi olur? Hayır, her zaman bu şekilde olmaz. Virüs tiroid bezimizin küçük bir kısmına saldırdıysa hormon artışımız az olur ve hemen daha kısa bir şekilde düzelir. Ancak virüs tiroid bezimizin büyük bir kısmına saldırdıysa ya da virüs tiroid bezimizin tamamına saldırdıysa bu sefer ne olacaktır? Bütün tiroid hücrelerimiz parçalanacağı için bu sefer hormonal artışımız çok yüksek olacaktır ve normale dönmesi de çok uzun sürecektir. Yani aslında virüsün tiroid bezimizin hangi kısmına saldırdığıyla ilgili olarak hormon artışı ve hormonun normale dönüşü değişiklik gösterebilir. Dediğim gibi küçük bir alana saldırı gerçekleştiyse bu süre kısa olacaktır. Tiroid bezimizin büyük bir kısmı atake edildiyse o zaman normale dönüş daha uzun sürecektir. Ancak belli bir süre sonra normale döner mi? Evet, normale döner. Çünkü vücudumuzda parçalanarak, hücrelerin parçalanarak açığa çıkan hormonlar kanda belli bir miktar kalacaktır. Çok yüksek de olsa işlevini gördükten sonra bu hormonlar tabii ki vücut tarafından kullanılmış hormonlar olarak atılacaktır. Şimdi buraya kadar bu hormonlarımızın yükselip belli bir seviyeden sonra tekrar normale döndüğü bu 2-3 aylık süre boyunca işte bu paçavra hastalığı dediğimiz semptomlar ortaya çıkacak. Bunların bir kısmından bahsetmek istiyorum. En önemlileri bu tiroid hormonlarının çok yüksek olduğu dönemde, özellikle bu subakut tiroidin başladığı dönemde ciddi bir boğaz ağrısı olacaktır. Burada bu noktaya dikkat çekmek istiyorum. Çünkü genelde hasta zaten bu hastalıktan birkaç hafta önce üst solunum yolu enfeksiyonu, grip gibi, nezle gibi bir hastalık geçirdiği için bu boğaz ağrısını genelde hastalığın devamı olarak düşünüyor. Ancak burun akıntısı geçmesine rağmen, işte üst solunum yolu, işte ateş vesaire gibi şeyler geçmesine rağmen boğaz ağrısı bir türlü geçmeyi bilmeyecektir ve çok uzun süre devam edecektir. Hatta bu boğaz ağrısı genelde kişilerin daha önce hiç yaşamadığı kadar ciddi bir boğaz ağrısı şeklinde olabilir. Yani kişiyi çok ciddi derecede muzdarip bırakan bir boğaz ağrısı olabilir. Genelde pek böyle tam belli bir yere lokalize edilmeyebilir ama boğazımın bu kısmında, buralarında bir ağrı var, sanki boyun ağrısı var gibi hissedebilir, baş ağrısı gibi hissedebilir kişi. Genelde yüz kısmına vurabilir, omuza vurabilir, göğüs bölgesine vurabilir. Ancak genellikle çoğu zaman bu boynun ön kısmında, tam tiroid bezlerimizin bulunduğu bu kısımda çok şiddetli bir ağrı olarak kendini gösterir. Bir türlü rahat vermeyen ve bir türlü de geçmeyen, gece de geçmeyen, gündüz de geçmeyen, yatarken de geçmeyen bir ağrı olacaktır. Genelde ağrı kişileri en çok muzdarip bırakan şeylerden biridir. Genelde geçmeyen, çok uzun süreli gribal semptomların geçmesine rağmen bir türlü düzelmeyen bir boğaz ağrımız varsa ve bu tabii ki bir grip hastalığından, bir üst solunum yolu enfeksiyonundan sonra geliştiyse mutlaka acaba subakut tiroidit mi olduk? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Evet, peki başka ne olacaktır? Daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Tiroid hormonlarımız kanda artarsa o hormonların hücrelerin parçalanmasıyla birlikte hormonlar kana geçince tiroid hormonlarımız kanda artarsa ne olacaktır? Kalp hızımız artacaktır. Biliyorsunuz hipertiroidi, yani tiroid hormonunun yüksek olması kalbimizin çok çok hızlı atmasına, çok hızlı çarpmasına, nabızımızın yükselmesine sebep olacaktır. Ve bu maalesef bu birkaç ay boyunca sürekli olabilir. Yani kişinin normal tansiyonu, normal nabzı 50 ise, 60 ise, 70 ise bu 90, 100, 110 gibi çok yüksek değerlerde seyredebilir. Bu tabii ki gençlerde tolere edilebilir bir durum. Genelde orta yaşta ve gençlerde tolere edilebilen bir durum olabilir. Yani bir kişinin belki birkaç ay boyunca çarpıntı olması belki o kişi için çok önemli olmayabilir. Ancak unutmayalım ki yaşlılarda özellikle subakut tiroidit çok tehlikeli olabilir. Çünkü yaşlıların atrial fibrilasyon dediğimiz çok yüksek hızlı kalp hızına duyarlılığı çok iyi değildir. Yani bir yaşlı kişide 120-130 gibi nabız artışı, 110 gibi, 105 gibi, 110 gibi nabız artışı, anlık dakikalık artışlar, inişler belki çok önemli olmayabilir. Ancak aylarca burada bahsettiğim gibi subakut tiroiditte çok uzun süreli 2 ay, 3 ay boyunca nabız artışı 110-120 gibi değerler yaşlılarda özellikle çok önemlidir. Dolayısıyla yaşlıların subakut tiroiditi, yaşlıların paçavra hastalığı daha tehlikeli olabilir. Bu konuda dikkat etmek gerekir. Ancak gençlerde ne olacaktır? Orta yaşlılarda nabız dediğim gibi artacaktır. Kişiler tolere etse de sürekli bir nabız yüksekliğinden ve bu nabız yüksekliği geçmeyecektir. Yani hormonlarımız yüksek olduğu müddetçe gece yatarken de nabzımız yüksek olacaktır. Gündüz de olacaktır, yürürken de olacaktır, otururken de olacaktır. Dolayısıyla kalbimiz sanki biz koşuyormuşuz gibi yüksek çarpacaktır.
Tabii şöyle düşünün. Sonuçta kalp sürekli hızlı çarparsa ne olur? Vücudumuzda çok ciddi bir yorgunluk oluşur, değil mi? Düşünün. Mesela biz 5 dakika, 10 dakika koştuğumuzda ne olur? Kalp hızımız yükselir ve belli bir süre koştuktan sonra ne olacaktır? Yorulacağız. Yani sonuçta kalbimiz de enerji harcıyor ve normalde çarptığından çok daha hızlı miktarda kalp kası çarptığı için, kalbimiz çok fazla attığı için, çok fazla kasıldığı için çok fazla enerji harcayacaktır ve vücutta bir bu çarpıntıya bağlı bir yorgunluk olacaktır. Genelde bu kendini nasıl gösteriyor? İşte gençlerde böyle halsizlik, kendini yatağa atma hissi, sürekli böyle bir yorgunluk, sürekli bir uzanma hissi. Hatta bu çarpıntı yürürken ya da biraz hızlı hızlı adım atarken çok daha fazla derinleşebilir. Çarpıntı çok daha fazla artabilir. Dolayısıyla kişi gün boyunca kendini yorgun hissedecektir. Şöyle düşünün, sanki 24 saat boyunca koştuğunuzu düşünün. Yani oturduğunuz yerde koşmuş gibi yorulduğunuzu düşünün. Genelde ben böyle tarif ediyorum. Yani kalp hızı 24 saat boyunca yüksek atan kişi sanki oturduğu yerde koşuyormuş gibi bir yorgunluk hisseder. Oldukça kötü bir his olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki kalp bu kadar yüksek çarpınca ve oturduğumuz yerden koşuyormuşuz gibi bir metabolizma olunca, kalbimiz çok hızlanınca, tiroid hormonlarımız bütün metabolizmamızı arttırınca ne olacaktır? Kişide çok ciddi bir kilo kaybı olacaktır. Genelde subakut tiroidit hastaları genelde zayıflarlar. Çok ciddi bir şekilde kilo kaybı olurlar. Çünkü tiroid bezimizdeki hormonlar birden kana salınınca vücudumuzdaki bütün metabolizmayı ateşler ve ciddi bir kilo kaybıyla sonuçlanır. Tabii ki bu başka birçok şeye de sebep olabiliyor. İşte çarpıntı dedik, işte ağrı dedik, halsizlik dedik, yorgunluk dedik, sürekli uyku hissi, sürekli yorgunluk hissi dedik, kilo kaybı dedik. Bunlar çok önemlidir. Bir de onun dışında uyku isteğinde azalma olur. Genelde uykular kaçar. Neden? Çünkü metabolizmamız o kadar yükselir ki vücut uyumak istemez. Yani metabolizmamızın durmasına, yavaşlamasına engel olur tiroid hormonu. Evet, peki şöyle düşünün. Buraya kadar özetleyelim. Virüsler tiroid bezimize saldırdı. Tiroid bezlerimiz parçalandı. Bu parçalanan hücrelerden hormonlar kana karıştı. Bu hormonlar uzun süre birkaç ay boyunca yüksek seviyede kanda bulunduğu için bu bahsettiğim semptomlar ortaya çıktı. Peki daha sonra ne olacaktır? İşte düzelme fazı olacaktır. Birkaç ay sonra hormon seviyemiz normale düşecektir. Peki şöyle düşünün. Virüsler tiroid bezimizin bir kısmına değil de tiroid bezimizin tamamına saldırdığını düşünelim. Yani tiroid bezimizin Bütün hücrelerinin öldüğünü ya da çok çok büyük bir kısmının tiroid hücrelerinin bu virüsler tarafından öldürüldüğünü, travmatize edildiğini, tiroid bezlerinin, tiroid hücrelerinin işlevsiz hale getirildiğini düşünelim. Ne olacaktır? Bütün hormonlar salınacaktır. Yani patlayan hücrelerin içerisinden çıkan bütün hormonlar kana karışacaktır. Bütün tiroid hücrelerimiz de öldüğü için bu sefer ne olacaktır? Tiroid hormonlarımız bu sefer de üretilmemeye başlayacaktır. Yani şöyle düşünün. Bu grafikteki bir düşünün. İşte Nisan ayında başlamıştı. Hormon artışımız olmuştu. Mayıs'ta en yüksek noktaya gelmişti. Sonra yavaş yavaş azalmıştı. Haziran'a doğru, Temmuz'a doğru bu kana geçen hormonlar temizlenmişti kandan, işlevi biten hormonlar. Buraya kadar anlatmıştık. Peki bazı hastalarda ne olabilir? Bazı hastalarda bu hastalık atlatıldıktan sonra bu virüs iyileştik, virüs vücutta, bu virüs atağı geçtikten sonra o kadar büyük bir hasar olur ki yani virüsler bütün tiroid bezini atake etmiştir. Bütün hücrelerimiz ölmüş olabilir. Bu durumda bizim hormon salgılayacak hücremiz kalmaz. Yani bütün hücrelerimiz öldüğü zaman bu sefer de biz hormon üretemeyiz. Dolayısıyla işte Temmuz-Haziran ayında ne olur? Bu sefer hormonlarımız tam tersi yüksek değil. Bu sefer alçalmaya geçer ve her geçen gün hormonumuz yavaş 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 azalır ve bu sefer de hipotiroidi, yani hipertiroidi değil hipotiroidi, kalıcı hormon eksikliğine doğru bir gidişat olur. Bunu nasıl anlayabiliriz? Subakut tiroidit için tanı aldıysak ayda bir, iki ayda bir hormonlarımızı kontrol ettirmeliyiz. Evet, hastalığımız başladı. Hastalığın ilk safhalarında hormonlarımız yükseldi. Bir ay sonra bir daha baktırdık, bir ay sonra bir daha baktırdık. İşte üçüncü ayımızda bir daha baktık. Hormonlarımız normale döndü. Aa, benim normale döndü hormonlarım deyip orada bırakmamak lazım. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ayda baktırdığımızda hormonlarımız normal devam ediyorsa, ha demek ki tamam, bizim tiroid bezimizde çok fazla bir hasar yok demek ki tiroid bezimiz hormon salgılamaya devam ediyor demektir. Ama tiroid bezimizde çok büyük bir hasar varsa işte o 3. aydan sonra hormonlarımıza bakmaya devam etmeliyiz. 4. 5. 6. 7. aylarda baktığımızda hormonlarımız bu sefer her geçen gün biraz daha biraz daha aşağı gidiyor ise o zaman bizim tiroid bezimiz artık tamamen geri dönüşümsüz bir şekilde hasarlanmıştır ve kalıcı hormon eksikliği olmuştur. Bu durumda dışarıdan hormon takviyesi yapmamız gerekir bu hastalarda. Yani şöyle düşünün. Hastalığın ilk periyodunda Eğer çok büyük bir hasar yoksa hormonlarımızda artış olacaktır ve düzelecektir. İşte biz hastalığın ilk periyodunda baktığımızda hormonlarımızı nasıl görürüz? Genelde yükselmiş görürüz. Hasta iyileşirse hormonlarımız 2. 3. 4. ayda normale döner. Bazen 5. 6. aya kadar uzayabilir ama normale döner. Hastalık eğer çok ciddi bir hasar bıraktıysa tiroid bezimizde, o zaman hastalığın ikinci fazına geçmiş oluyoruz. Bu sefer de tiroid bezimizde kalıcı hormon eksikliği olmuş oluyor. Yani hormonlarımız bu sefer de düşmüş oluyor. Bu durumda subakut tiroidit hormonlarımızı yükseltir mi, hormonlarımızı düşürür mü? Bu sorunun cevabı genelde ilk dönemde hormonlarımız yüksek çıkar. Ancak ikinci dönemde de hormonlarımız düşük çıkabilir, hasar fazla olduysa. Dolayısıyla subakut tiroiditte hangi dönemde hormonlarımıza baktığımız önemli. Eğer dediğim gibi ilk başta baktıysak yüksek çıkacaktır ama çok ilerleyen aylarda baktığımızda hormonlarımızda düşme de olabilir ve kalıcı bir hormon düşüklüğü olabilir. Dolayısıyla tiroid bezimiz bir daha toparlanamayacak ise o zaman biz artık ömür boyu hormon ilacı kullanmamız ve hormon takviyesi almamız gerekebilir. Peki subakut tiroidin tanısını nasıl koyacağız? Dediğim gibi hormonlara bakarak koyamayız. Çünkü başka birçok tiroid hastalığında da hormonumuz yüksek olabilir. Başka birçok tiroid hastalığında da hormonumuz düşük olabilir. Dolayısıyla sadece hormonlara bakarak tanı koyamayız. Ancak tanıyı iki şekilde koyarız. Birincisi klinikle, yani bahsettiğim gibi çarpıntı, ciddi bir boğaz ağrısı, ciddi bir vücut ağrısı, sanki sürekli koşuyormuşuz gibi bir yorgunluk, ciddi bir paçavraya, bizi paçavraya döndürecek kadar ciddi bir halsizlik, sürekli yatma isteği, çok ciddi nabız artışı, çarpıntı, çok ciddi bir kilo kaybı, bazen hatta ateş, bazen ellerde titreme, saç dökülmesi vesaire, başka sinirlilik olabilir. Bu hipertiroidi semptomların tamamı varsa, yani hastada klinik olarak bunlar varsa tanı koyabiliriz. Ayrıca neye bakacağız? Tabii ki ultrasonla. Deneyimli bir radyolog tiroid ultrasonu yaptığı zaman mutlaka bu hastada subakut tiroidit olabilir ya da kesinlikle bu hastada subakut tiroid vardır diyebilir. Hastanın kliniği de varsa ultrason burada en değerli araçlardan biridir. Kan tahlilinden daha önemlidir. Çünkü deneyimli bir radyolog, deneyimli bir tiroid ultrasonu yapan deneyimli bir kişi subakut tiroidit tanısını rahatlıkla koyacaktır. Evet, subakut tiroidit tanısını koyduk. Tedavisini nasıl yapacağız? Hastalığın periyoduna göre bir tedavi yapmamız gerekir.
Hastalığın ilk başlarında ne var demiştik? Hastalığın ilk başlarında tiroid hormonlarında yükselme var demiştik, çarpıntı var demiştik, ağrı var demiştik, halsizlik var demiştik vesaire. Dolayısıyla hastalığın ilk baş kısmında yakaladıysak bunları tedavi etmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, ciddi bir ağrımız olduğu için ciddi bir ağrı kesici, basit ağrı kesicilerle geçmiyor ise daha yüksek dozlu ve daha farklı grup, belki narkotiklerin de kullanılabildiği ciddi ağrı kesiciler kullanılması gerekebilir. Neden? Çünkü kişide gerçekten onu paçavraya çeviren bir ağrı olabilir. Dolayısıyla yüksek dozda ve yüksek miktarda ağrı kesici kullanmamız gerekebilir. Bunun dışında kişinin çarpıntısı az ise, tolere edebiliyor ise bir şey yapmamıza gerek kalmaz. Ancak kişi bunu tolere edemiyor ise, kalp hızı gerçekten yüksekse ve özellikle yaşlıysa, az önce bahsettiğim gibi yaşlılarda ne demiştim? Nabız yüksekliğini çok istemiyoruz demiştim. Kişi gerçekten yaşlıysa ve nabızı çok yüksek olmasını istemediğimiz için ya da tolere edemiyorsa çarpıntıyı, o zaman beta blokör dediğimiz, yani kalp hızını düşürücü ilaçlar vermemiz gerekiyor. Neden? Kişi çok yüksek hızda çarpıntısı olduğu zaman tabii ki vücut çok yorulacaktır. Kalbi de çok yorulacaktır bu arada. Hani kalpte de bir problem olabilir bu iş çok uzun sürerse. Dolayısıyla kalp hızını düşürücü ilaçlar kullanmak gerekebilir. Kişinin altta yatan kalp hastalığı olabilir. Kişinin altta yatan ritim bozukluğu olabilir. Bunlarda kalbin çok hızlanmasını istemiyoruz. Dolayısıyla kalp hızını düşürücü beta blokör ilaçlar veriyoruz. Ama bunlar yoksa, genç bir hastaysa, kalbi biraz çarpıyor ama tolere edebiliyorsa, orta yaşlıysa o zaman çarpıntı ilacı vermeye de biliriz. Duruma göre karar vermek gerekiyor. Evet, kalp hızını düşürücü ilaçlar kullanıyoruz demiştik. Ağrı kesiciler kullanıyoruz demiştik. Buna rağmen kişi rahatlamıyorsa, ağrı kesiciye rağmen rahatlamıyorsa, kalp hızını düşüren ilaçlara rağmen rahatlamıyorsa, özellikle ağrısı bir türlü geçmiyor ise bu durumda kortizonlu ilaçlar verebiliyoruz. Ağızdan tablet olarak kullanabiliyoruz. Ancak kortizonun yan etkileri olduğu için de her gelen kişiye de kortizon vermiyoruz. Ağrı kesiciyle hasta idare edebiliyor ise tabii ki kortizonsuz bir şekilde devam edebiliyor ise hayatına sadece kortizonsuz ağrı kesiciler olabilir. Bu arada kortizon kullanmanın hastalığı daha hızlı iyileştirdiğine dair klinik yaklaşım da mevcut. Yani eğer hastaya erken dönemde kortizon verirsek, ağrı kesicilerle birlikte kortizon da eklersek bu hastayı daha çabuk iyileştirebiliriz gibi bir klinik yaklaşım da mevcut. Ancak ben kendim özellikle eğer gerekmiyorsa önce ağrı kesicilerle devam edilmesi ve yan etkileri yaşamama adına kortizonun çok gerekli durumda kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Evet, hastalığın ilk döneminde bu şekilde.
olduğunu söyleyebilirim. Hastalığın ikinci döneminde ne oluyor demiştik. Eğer tiroid bezimiz tamamen iltihaplanmadıysa hormonlarımız zaten normale dönüyor. Tamam, bitti gitti, geçmiş olsun. Ama ne demiştik? Hastalığın ikinci periyodu olabilir. Tiroid bezimiz tamamen hasarlandıysa bu sefer tiroid hormonlarımız çakılabilir. Yani tiroid hormonlarımız kalıcı bir şekilde, geri dönüşümsüz bir şekilde tiroid bezimizi kaybedebiliriz demiştik. Bu durumda da ilaç tedavisi olarak ne veriyoruz? İlk başta hormonları dizginlemek için ilaç vermiştik. Birinci safhada, ikinci safhada da artık ortada bir hormon kalmadığı için bu sefer de hastaya tam tersi ekstra hormon tedavisi veriyoruz. Ölene kadar bazen kullanmaları gerekebiliyor hastaların. Bütün tiroid bezi hasarlandıysa yapacak bir şey yok. Bu kişilerin ömür boyu ilaç kullanmaları gerekiyor. Evet, subakut tiroidit gerçekten ciddi bir hastalık. Tanısı zor konan, tanısı atlanabilen, hani kişilerin çok da aklına gelmeyen, ya grip oldun geçer birkaç ay içerisinde falan gibi doktorların da aklına bazen gelmeyen bir hastalık. Gerçekten hastayı paçavraya çevirebiliyor. Çok ciddi sonuçları olabiliyor hastalar için. Özellikle yaşlılarda dikkat etmek gerekiyor. Evet, bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Herkese sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.